Merhaba, üreme, büyüme ve gelişme ile ilgili yeni testimizin video çözümünde sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Aşağıda dişi üreme sisteminde bulunan yapılar numaralarla bize gösterilmiş. Bu yapılardan hangisi erkek üreme sistemindeki spermin üretimini yapan yapı ile benzer işlevi gerçekleştir diyor. Yani üreme hücrelerini üreten yapıyı soruyor bana dişilerde. Bu yumurtalıklardır. Burada da 4 numarayla bize gösterilmiş. Tüp bebek tedavisi dişi üreme hücresi yumurta ile erkek üreme hücresi olan spermin vücut dışında laboratuvar ortamında bir araya getirilerek döllenmenin elde edilmesini sağlayan tedavi sürecini kapsamaktadır. Tüp bebek tedavisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bize soruluyor. Normal yollarla çocuk sahibi olamayan kişiler için uygulanır. Doğru, dış ortamda, laboratuvar ortamında dış döllenme gerçekleşiyor. Sonra anne rahmine yerleştiriliyor ve iç gebeliğin devam etmesi sağlanıyor. Bu uygulama ile dış döllenme gerçekleştirir. Evet, dışarıda döllüyoruz. Yani yumurta ve sperm dışarıda birleştiriliyor çekirdekleri. Bu yöntem ile bebeğin cinsiyetinin önceden belirlenmesi hedeflenmiştir. Bakın, önceden belirlenebiliyor ama buradaki amaç bebeğin cinsiyetini önceden belirlemek değil, çocuk sahibi olabilmek. Dolayısıyla yanlışı bulduk, dursun kenarda. Kısırlık olarak tıpta ifade edilen duruma çözüm olabilecek bir yöntemdir. Evet, bu sayede kişilerin çocuğu olabilir. Yukarıdaki bilgilerde doğru cevaplarla ilerlenildiğinde hangi çıkışa ulaşılır diye bize sormuş. Sperm ve yumurtanın birleştiği bölüm yumurta kanalı, bu tarafa geldim. Spermlerin hareketini kolaylaştıran salgıyı üreten bölümdür. Bakın zaten salgı diyor. Salgı bezi birinci çıkış. Aşağıda bebek oluşumunu gösteren şema verilmiştir. Bebek oluşumu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bize soruyor. Zigot sperm ve yumurtanın birleşmesi ile oluşur. Doğru. Döllenme sonucunda oluşan yapıya embriyo denir demiş. Bakın, döllenme sonucunda oluşan yapı zigottur. Zigotun gelişmesi, yani hızlı bir şekilde mitoz bölünmeye uğraması ile birlikte embriyo oluşuyor. Yanlış. Zigot N kromozomludur diyor. Bakın, sperm ve yumurta N kromozomlu. Bu ikisi birleşti. 2N kromozomlu zigotu oluşturuyor. Bu da yanlış. Döllenmeden bebek oluşumuna kadar geçen sürede sırayla zigot, fetüs, embriyo oluşumu görülür demiş. Hayır. Zigot, embriyo, sonra fetüs. O zaman burada sadece birinci ifade doğru.
İnsanda bulunan üreme sistemlerindeki bazı organlar ve görevleri tabloda bize verilmiş. Tablodaki eksik olan bölümlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bize soruyor. Döllenmenin gerçekleştiği yer diyor. Dişi de bu yumurta kanalında gerçekleşiyor. O zaman şunu bir belirleyelim. Sonra yumurtalığın görevinden bahsetmiş. Üçgen yumurtalığın görevi nedir? Yumurtalığın görevi dişilerdeki üreme hücrelerini oluşturmak. Hemen bakalım yumurta hücresinin üretildiği yer. Cevap çıktı. Kontrol edeyim. Döl yatağı ile dış ortam arasındaki bağlantıyı sağlayan esnek yapı vajinadır. Dişilerde doğru. Bir öğrenci dişi ve erkek bireye ait üreme sistemi ile ilgili verilen tanımlamaları sistemlerin yapı ve organlarını eşleştirecek. Hemen buna göre eşleştirme sonunda hangi kavramın tanımı dışarıda kalır diye bize sormuş. Döllenmiş yumurtanın tutunduğu organdır diyor. Bakın döllenmiş yumurta gelişimini tamamlayabilmek için döl yatağına ya da diğer adıyla rahime tutunur. Şunu götürdüm. Spermleri penise taşıyan yoldur. Bu sperm kanalıdır. Bu da gitti. Erkeklerde mayoz bölünmenin görüldüğü organdır. Yani üreme hücresinin üretildiği yer testislerdir. O zaman burada salgı bezleriyle ilgili herhangi bir şey yok. Dişi üreme sisteminde harflerle gösterilen yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Erkek üreme hücresi ile dişi üreme hücresinin kaynaşması yani döllenme olayı S'de gerçekleşir. Nerede gerçekleşiyordu? Yumurta kanalında. Hemen bir bakalım. Hayır, bakın burada S bize nereyi gösteriyor? Rahimi yani döl yatağını gösteriyor. P harfi olması gerekiyordu. Yanlış. Yumurtalıklarda üretilen yumurtanın döl yatağına ulaşmasını sağlayan kanal P'dir diyor. Hemen bakın şuradaki yumurtalar üretiliyor ve bu P aracılığıyla taşınıyor. O zaman bak doğru cevabı bulduk. Dursun kenarda. Dişi bireyde her ay adet kanaması ile üretilen yumurta R'den dışarıya atılır diyor. Vajinadan dışarıya atılır. Bu da T olması lazım. Götür. Zigotun yerleşip geliştiği yer T'dir diyor. Bakın burada embriyonun yerleşip gelişimini, büyümesini tamamladığı yer S ile gösterilen rahim ya da diğer adıyla döl yatağıdır. Bu da yanlış. Anne adayının yapması ve yapmaması gereken bazı davranışlar bize verilmiş. Anne adayının yapmaması gereken davranışlar boyanırsa aşağıdaki tablolardan hangisi oluşur diye bana soruyor. Yapmaması gerekeni boyuyoruz. Ağır eşyalar kaldırmamak doğru. Bu yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken bir husus. Temizliğe dikkat etmemek. Bak bunu boyadık. MR röntgen çektirmek. Bunu da boyadık. Sigara kullanmak. Evet zararlı, bunu da boyadık. Dar ve sıkıcı kıyafetler tercih etmemek diyor. Ha bak tercih etmiyorsun. Olumlu bir şey. Boyamıyorum. Karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme tercih etmek. Hayır. Dengeli ve düzenli beslenmesi gerekiyor. O zaman B, C, D ve F'yi boyayacağım.
C şıkkı. İnsanda erkek üreme sistemine ait yapılar görselde harflerle bize belirtilmiş. Görsele göre ifadelerden kaç tanesinin de doğru olduğu bana soruluyor. Sperm hücresi P'de üretilir. Testislerde üretilir. Burada hayır. Bak T olması gerekiyordu. Götür. Bir erkek bireyde 2 adet T bulunur. Testisleri mi gösteriyor? Evet, 2 adet testis bulunur. Bu doğru. Sperm ana hücrelerinde mayoz bölünme R'de gerçekleşir. Testislerde gerçekleşir. T olması gerekiyordu. Yanlış. S kanalı ile P'ye taşınan sperm oradan vücuttan atılır diyor. Şimdi S kanalını bulalım. Evet doğru. Kanalı doğru vermiş bana. Nereye taşıyoruz? Penise taşıyoruz. Doğru. P'ye taşıyoruz ve buradan da dışarıya atıyoruz. Evet, bu ifade doğru. Sperm hücrelerinin yaşayabilmesi ve rahat hareket edebilmesi için gerekli salgıyı salgı bezi üretir. Evet, burada da R ile göstermiş bana. Bu da doğru. O zaman 3 tane doğru oldu. Bir çiçeğe ait yapılar görselde bize verilmiş. Bu görsele göre ifadelerden hangilerinin yanlış olduğunu da bana soruyor. 2 numaralı yapı erkek organda bulunan başçıktır. Polen üreterek eşeyli üremeye yardımcı olur. Kontrol ettim. Evet, başçığı göstermiş. Polen üretiyor ve tozlaşma ile birlikte üremeye katkı sağlıyor. Bir doğru. 1 numaralı yapı solunum yaparak besin üretmeyi sağlar. 1 numaralı yapı dişi organ. Solunumla alakası ve besin üretmekle bir alakası yok. 4 numaralı yapı çiçek tomurcuk halindeyken iç kısımdaki organları dış etkilerden korur. Bu çanak yaprak olması gerekiyor. Çanak yaprağı vermiş bana. Evet, 4 numarayla çanak yaprağı vermiş. Doğru. 3 numaralı yapı tozlaşma sırasında arı, kuş ve böcekleri güzel kokuları ile kendisine çeker. Taç yapraktır bu. Hemen kontrol ediyorum. Taç yaprağımı vermiş 3 numarayla. Evet, doğru. Sadece yanlış olan ikinci önerme. İnsanda üreme, büyüme ve gelişme ile ilgili tanımlar bize aşağıda verilmiş. Verilen tanımlar aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangi kavramın açıkta kalacağı bana soruluyor. Canlıların kendilerine benzer yeni canlılar meydana getirmesi üremedir. Götürdüm. Zigotun yerleştiği ve geliştiği yerdir diyor. Bakın zigot embriyoya dönüştü ve gelişimini anne rahminde tamamlıyor. Yani rahim ya da diğer adıyla döl yatağı diyebiliriz. Götürdüm. Gebeliğin 3. ayından itibaren doğuma kadar geçen sürede anne rahminde bulunan canlı için kullanılan bir isim fetüs. Gitti. O zaman yumurtalıkla ilgili bir şey yok burada.
Aşağıda insanda embriyonun oluşum süreçlerini gösteren bir şema verilmiş. Şemada şekillerde verilen yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bana soruyor. İnsanda üreme hücresi dişi ve erkek olarak ayırmışız. Dişi de ne olması gerekiyor? Yumurta. Erkekte sperm ve birleşimi sonucunda da zigot oluşuyor. Yani cevabımız C şıkkı. Şekil 1'deki bitkinin tohumları şekil 2'deki gibi saksıya dikiliyor. Tohumun büyüyüp gelişmesi için uygun koşullar oluşturuluyor. Oluşan yeni bitki ile ilgili iki kişinin verdiği ifade aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diye bana sormuş. Burak ne demiş bakalım. Oluşan bitki ana canlıdan farklı özelliğe sahiptir diyor. Bakın tohumu kullanıyorsak tohum eşeyli üreme sonucunda oluşan bir yapıdır. Yani polen ve yumurtanın birleşmesiyle oluşan bir yapıdır. Dolayısıyla kalıtsal olarak çeşitlilik vardır. Bu doğru. Yeni bitkinin büyümesinde mitoz bölünme etkilidir. Evet bakın döllenme gerçekleştikten sonra bunun büyüyüp gelişmesi mitoz bölünmeyle olur. Bu da doğru. İki ifade de doğru. Öğretmen öğrencilerine bazı hayvanlarla ilgili ipuçları vererek öğrencilerinden özellikleri verilen bu hayvanları tahmin etmelerini istiyor. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi özellikleri verilen hayvanların tamamını doğru tahmin etmiştir diye bana soruyor. Yavru bakımı görülür. Hemen bakalım. İnekte var, balinada var, yunus'ta var, serçede var. Hepsinde var. Doğurarak çoğalır. Yarasa doğru, kedi doğru, yılan doğru değil. Şunu eledim. O zaman bir şıkkı eledik, kurtardık. Başkalaşım geçirir diyor. Başkalaşım geçiren kelebek ve sinek. Hamsiyi de eledim. Döllenme anne vücudunda meydana gelir. İç döllenme gerçekleşir diyor. Bakın burada iç döllenme gerçekleşen yılandır. Yani cevap A şıkkı. Aşağıda bir kertenkelenin kopan kuyruğunun yerine yeni kuyruk oluşumu bize gösterilmiş. Kertenkelede gerçekleşen bu durumla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Yaklaşık olarak 60 günlük bir sürede bu kopan kuyruk kendisini yeniliyor. Mitoz bölünme gerçekleşir, doğru. Rejenerasyonla üremeye örnektir diyor. Bakın rejenerasyon olduğu doğru ama rejenerasyonla üreme değil, rejenerasyonla yenilenmedir bu. Çünkü ilk durumda da bir tane kertenkele var. Kuyruk yenilendiğinde son durumda da gene bir tane kertenkele var. Canlı sayısı artmadığı için buna biz üreme diyemeyiz. Cevabı bulduk. Hücrelerin kromozom sayısı değişmemiştir. Evet, mitoz bölünmeyle gerçekleşiyor. Kopan kuyruktan yeni bir kertenkele oluşmamıştır. Evet, sadece yeniliyor kendisine. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.